Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tariful cehil, bu çok mühim bir meseledir. Ke kısmen lehu. Cehlin kısımları nelerdir? Cehl sıfatun tudaddul ilme inde ihtimalihi ve tasavvuruhu. Kassemel ulemâ'l usul cehl ile arba'at aksam. Şunu iyi bilmenizi isterim. Çok mühim bir meseledir. Cehil dörde bölündüğünü de unutmamanızı isterim. Bazı noktalarda cehil geçerlidir, bazı noktalarda cehil geçerli değildir. Evet, bilmenizi isterim. Cehlun la yu'zeru sahibuhu. Bazı insanlar ben bilmedim diye cehenneme yine gider, nauzubillah. Alimler demiş, mislu irtikab ma nassal Kur'anu nassan katiyen ala tahrimin mu'takiden hillehu. Adam diyor bu halaldır. Ve Kur'an'da nas'ta söylemiş. Tam Kur'an'ın tersine diyor. O nas da kat'idir, dilaleti kat'idir, sübuti kat'idir. İrtikabu ma sebete bil icma. Bir de icma'a ters bir şey yapıyor. Lenel cehle bihâze isim vel isim la yuberrirul isim. Pisliği pislikle yıkamazsınız. Ben bilmedim, bilmiyorum, ondan dolayı evde gidip yatıyorum. Böyle bir din anlayışı bozuktur. Mislu cehlil baği, baği İslam devletine karşı gelenlere denilir. El mütemessik bi tevilil fasıl indel cumhur gayril hanefiye. Hanefilerden hariç bağiler mazur değildir. Mislu cehli gayril müslim bil İslam. İza belaga ile avcı sahih. Adam gayril müslim bilmiyor. Bu adam mazur değildir. İslam ona yetişmiş. Adam gayrimüslimdir. Sen de ona İslam'ı sahihi anlatmışsın. Güzel bir dille. Buna rağmen ben hele bilmiyorum. Cehlü zimmiyi bil ukubat. İslam devletinin vatandaşına zimmi denilir. Bu zimmi diyor ki ben zinayı haram olduğunu bilmiyordum. Ondan dolayı yaptım. Bu sonra mahkemede kendi kurtarabilir mi? Hayır. Bu cehil mazur değildir. Bak yine tekrarlıyorum. Kat'i naslarla sabit olan açık meseleler, zina haramın, şirkin açık oluşu, kanunu, Allah'ın kanunu kaldırıp küfür noktalarını tahlil etmeleri, açık icmai noktalar, bunlar özür falan yoktur. Bir de cehlün batıl, la yaslu uzren aslan fil ahire, ke cehlil kafir, liennehu cuhudun. Bak cehlil kafire cuhud denilir. Bu kafir mazurdur. Efendim Ebu Cehil'in tüm arkadaşları mazurdur, bilmiyorlar. Onları da cennete gönderelim ki bizim bazı çevrelerde öyle düşünüyorlar. Cidden bu cehil noktası da çok tarife uğramış bir kavramdır.
El cehlu fi mevadi'l içtihad min ehli yuaddu özren. Bakın bir özür sayılır burada. Cehil bazen özür sayılır. İçtihadi noktalarda, derin noktalarda, ameli noktalarda. Ama izâ lem yekun min ehlihi fesavabuhu hatan eyda kema beyne Şafii fi risaleti söyledi. Bak dikkat edin. İmam Şafii Er-Risale'de diyor ki cahil bir insan sokakta fetva verse de doğru söylese de yine yanlıştır. Siz mesela anladınız? Şimdi gençler akşama kadar ya işkembe-i kubradan fetva verirler. De Allah korkusu yok. Ecreukum alel futya ecreukum alen nar. Hadis zayıftır ama mana sahih alimler diyor. Çok fetva verenler cehenneme gidiyor nauzubillah. Ecreu cüretlidir. Bu adam doğru söylese de doğru değildir. İfade edebildim mi? El cehlu bil ahkam fi daril harpte özürdür. Ama darül harp dediklerinde yani İslam'ın mesela adam ta Sibirya'da dünyaya gelmiş. Bak cehil cahile göre, cehil mechele göre, cehil mechule göre değişir. Bu da çok doktora yazılması. Bu konuda çok doktora yazıldı. İlmi noktaları tahlil etmeleri lazım. Lara tayin olmaz. Darül Harp dediği anda sen anladın. Mesela şu andaki alemi İslam istilaya uğramış hükmen Darül Harp'tır. Alt taraflarda tüm İslam serbesttir. Böyle bir bilgisayar böyle bir tuş basarsan her şey bilinir. Eskiden bunlar yoktu ki. İfade edebildim mi? Neye benzer? Adam burada yemek dop doludur, orada oturmuş açlıktan ölüyor. Dedi özrün yuskitu tekrar şer'inde cumhurul fıkha. Lev esleme racul fi daril harp. Mesela Sibirya'da Müslüman olmuş. Ve lem yuhacir ve lem ya'lem enne aleyhissalatu vesselam. Bilmiyor namaz nedir, salat nedir. Ve alimlerden uzak. Bu adam tabii ki mazur. Ama bunu Türkiye'de ben mazur <laughs> desem biraz güldürücüdür. Fe innehu la yu'eddihi kadaen iza alimeha. Kaza yapmaz. Bunu bildikten sonra hilafen züfer kaza yapar diyor. Lenne darel harb la testafidu fi mesadil ahkam. Baba illet budur. Mesadiri İslam ilmi yoktur. Bak şu anda var. Yok mu? Demek anlaşılır ki el hükmü yedûru ma'al ille vücuden ve adema. İllet nedir? İstifadetil ahkam. İşte ahkam burada dolu. Sen buna rağmen hele bilmiyorsun. Açık meselelerde hele de kıvırtıyorsan tehlike bu çanları çalıyor. Hakeza cehlü şefi'il vel vekil. Bir nokta söyleyeceğim. Bu mühim olduğundan dolayı durun. Cehel noktasında bir nokta söylerim. İfrat ve tefrit birbirini beslemektedir. Bazılarına göre herkes cahil, hatta Ebu Cehil'in arkadaşları da cahil, Hristiyanlar da bir şey bilmezler, onlar da cahil, hepsi ehli cennettir. Böyle acayip bir ifrat.
Bazılarına göre de tekfirciler, daha fazla dabıtsız tekfirci gençler, herkes cahil mazur değildir. Velev mesaili hafiyede de olsa. Bak ben orada bir incelik, bu konuda nice kitaplar yazıldığını, ifrat konusunda çok kitaplar yazıldı. Suud devletinde hep cehalet mazerettir diye yazıldı genelde. Suud'un devletini kurtarmak için. Bilinçli kitaplar. Türkiye'de ve bazı bölgelerde çok tekfirci olan gençler herkese kafir demesi için mutlaka cehalet mazeret değildir diye kitaplar. Kitaplar yazmayı değil, salata yaparlar. Delilsiz konuşurlar. İkisinin arasında bir vasat yakalamanızı isterim. Ve iyi dikkat edin. İmam Şafii ve onun gibi büyük alimler, bu konuda çok delil var yanınızda, kitaplar var. İslam'ın tüm meseleleri ikiye bölün. Mesaile vadiha, sübuti kat'i, dilaleti kat'i, güneş gibi meydanda. Meydanda. Bu adam bunu yapıyor ve devam ediyor, ısrar ediyor. Tehlike çanları vardır, burada mazeret yok. İkinci mesele, mesele hafiye, gamide, avisa. Bunlar ince meseleler. Mesela ne gibi? Mu'tezile ile ehl-i sünnet arasındaki meseleler gibi. Hariciler ile ehl-i sünnet arasındaki meseleler gibi. Fırak-ı İslamiler arasındaki görüşler gibi. Bunlar avisa, amika, derin meseleler, içtihadi noktalara giriyor. Ondan dolayı ehli sünnet alimleri vesaire birbirini bu konularda genelde tekfir, genelde dedim ha, tekfir etmemişler. Mesele hafiyede, mesela ceddetin payı südüstür. Burada kalkıp da südüsü bilmeyen, icmaen südüstür, birisi bilmese kafir olur deme hakkına sahip değilsin. Çünkü bu biraz hafif ve özel meselelerdir. Ama namazı, alemi İslam'da ben namaz bilmiyorum. Alemi İslam'daki bilgisayarlar var, internetler var. Bir parmak basarsan ne kadar kitap çıkar, her yerde kitap serbesttir. Demokratların hakim olduğu yerlerde kitap bol bol ifade ediliyor, yayılması serbesttir. Böyle yerlerde ben hele de bilmiyorum. Derin mesele, açık meseleler. Derin bırak. Açık meseleler, vadah meseleler, keşşemsi fi rabiatin nihar meseleler. Böyle yerlerde de Allah'ın rahmetinden daha fazla rahmet yağarsanız zulmün ta kendisi olur. Allah'ın rahmetinin Bir hududu var. Allah insanlara, mahlukatlara rahmet ederken birisi fazla çıktı, Allah'ın rahmetinden daha fazla rahmet yağdırıyorsa bu adama rahmet denilmez. Rahmetin üzerine, ranın üzerine nokta konur, zahmet denilir. İfade edildi mi? Bu zulmün ta kendisidir. Onun için cehalet konusu çok avik ve amik bir meseledir. Bazı selefi geçinenler bu meseleleri mazur göstermek için İbn-i Teymiye'yi de sabun gibi kullanıyorlar. Selefler ikiye bölünür. Cihatçı bazı selefiler tamamen mazur görmüyor. Geneli öyle. Bazıları ismini döndürmüşler. Ve o ilmi selefiler vardır. Suud selefileri diyelim, Cezayir selefileri diyelim. Bunlar da çok acayip bir şekilde mazur görürler. Hatta hatta öyle zorlanırlar ki Allah'ın affetmediğini onlar mazur sayıyor. Çok ifrat ve tafrit var bu meselede. Onun için bu meseleye girenler alimlerin gözetiminde olması, Rabbim de yazması ve tahkin hepimize nasip eylesin. Bizi vasat bir ümmetten eylesin. Bu konu çok teşviş meselesi olduğu için böyle küçük bir nokta koydum. Talebe bunlardan haberdar olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.